Sayın Arif Arslan, Bediüzzaman Hazretlerinin hayatın dar dairesinde iman hizmeti yürüttüğünü, HZ. Mehdi Aleyhisselam'ın ise geniş dairede, yani dünya çapında faaliyet yapacağını anlatıyor.
Hocam diyor ki Üstad Hazretleri, ta ahir zamanda
Evet.
hayatın geniş dairesinde asıl sahipleri yani Mehdi ve şakirtleri.
Hı hı. Yani hayatın geniş dairesinde dediği o zaman dar bir dairede cereyan ediyordu hizmet. Samimi insanların, hizmet eden insanların içerisinde. Hayatın geniş dairesi bütün dünyayı kapsar o zaman. Yani sadece dindar bir cemiyetin ya da grubun içerisinde değil. Bütün siyasette, işte sosyal, iktisat, bilmem ne daireleri de içerisine alarak bütün olduğu gibi geniş dairede. Evet.
Araştırmacı yazar Sayın Arif Arslan diyor ki, HZ. İsa Aleyhisselam ve HZ. Mehdi Aleyhisselam'ın çok büyük icraatleri olacak.
Dolayısıyla şimdi bütün bunlara baktığımız zaman henüz ortam öyle değil. Gördüğünüz gibi sizin de hali alem buna şahittir derdi eskiler. Üstad da böyledir. Hali alem buna şahit ki şu anda İslam yeryüzünde hakim değil. Demek ki bu hakimiyet olacak. Şöyle ya da böyle olacak. Hani Mehdi hadisinde de var ya, Allah bir gecede ıslah eder ya da hidayet eder. Onu sonra çıkartır yeryüzüne, imam tayin eder şeklindeki ifadeler. Yani bir gecede Allahu Teala isterse, biz bu tabiri seviyoruz zaten. Bir gece sabah kalktığımızda gönlümüzü İslam'a açar. Siz Mehdi'nin ve Hazreti İsa Aleyhisselam'ın yapacağı icraatları düşünün. Yani bu icraatlar olacak, bu hakimiyet olacak. Ben bundan zerre kadar şüphem yok elhamdülillah.